Trendyol 1. Lig'de mücadele eden Diyarbakır temsilcisi Amedspor'da sular durulmuyor. Sezona şampiyonluk hedefiyle başlanmasına rağmen ligde son haftalarda alınan kötü sonuçlar üzerine eleştirilerin hedefi olan Aziz Elaldı başkanlığındaki Amedspor yönetimi kongre kararı almıştı. 12 Kasım'da yapılması kararlaştırılan kongrede Başkan Elaldı'nın yeniden aday olmayacağı açıklandı. Kongre hazırlıklarının devam ettiği kulüpte başkanlık için hangi isimlerin aday olacağı merak edilirken teknik direktör Ersun Yanal'la yollar ayrıldı. Birkaç gündür Diyarbakır dışında bulunup takımın dünkü antrenmanına da katılmayan Yanal, kente geri dönüşünün ardından Amedspor Kulüp yönetimiyle bir araya geldi. Görüşmede kulüple bir yıllık sözleşmesi bulunan Yanal'a görevden alındığı iletildi. Yanal'ın görevden alınmasına ilişkin açıklamaların yer aldığı video mesaj kulübün X hesabından paylaşıldı. Yanal sezon başında bir meydan okuma olarak görev almayı kabul ettiği Amedspor'da gelinen noktadaki durumu şöyle dile getirdi.
Geldiğimiz noktada yorulmuş, yıpranmış ve birçok planı programı yarıda bırakmış, belirli bir taht oyununa dayanamayacak bir sürecin sonuna gelmiş, yıpranmış kişiler olarak kaldık.
Bekledikleri desteğin zaman geçtikçe gelmemesiyle yalnızlaştıklarını dile getiren Yanal, başarısızlıktan yönetimi ve taraftarı sorumlu tuttu. Yanal, Amedspor'da taht kavgaları yaşandığını ileri sürdü.
Önümüzdeki sezonlarda eğer bu taht oyunlarını doğru becerirlerse, iyi yönetirlerse ki bunu Sayın Başkan Aziz Elaldı ve yönetim açıklayacaktır. Şehir kitlenir ve birleşirse, taraftarlar destek olmayı, hesap sormayı bırakırsa büyük bir ihtimalle bu takım Süper Lig'de ebediyete kadar uzanacak büyük bir destekle yer alacaktır.
Suların akmadığı, elektriklerin kesik olduğu tesislerde antrenman yapmak zorunda kaldıklarını belirten Yanal, kulüp yönetimini kendisine sahip çıkmamakla suçladı.
Taraftarlık kulübe gelip hocaya nasıl oyuncu oynatması gerektiğini söylemek değildir. Özellikle yönetim, özellikle istişare ya da sivil toplum örgütleri ya da tribünler bu konuda hepimize sahip çıkması gerekirken tam tersi kimse sahip çıkmıyor, çıkmadı. Bu kulüp yönetimi de bu konuda sahiplenmeliydi. Onlar da sahip çıkmadılar.
Görevden alınan Ersun Yanal'ın Amedspor macerası 4 ay sürmüş oldu. Yanal yönetimindeki Amedspor 10 maçta 3 galibiyet, 4 beraberlik ve 3 mağlubiyet aldı.
Amedspor Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Burç Baysal ise diğer kurul üyeleriyle birlikte Diyarbakır Stadında incelemede bulundu. YİK üyelerine Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi eş başkanları Serra Bucak ve Doğan Hatun da eşlik etti. Yapılan incelemenin ardından kulüp tesislerinde açıklama yapan Burç Baysal, teknik direktör Yanal'la yolların anlaşarak ayrıldığını söyledi.
Kulübümüzü en iyi şekilde kongre sürecine kadar hep beraber hazırlayıp ligden kopma yaşamadan hedeflerimiz doğrultusunda koşacağız. Karşılıklı anlaşarak ayrıldık.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Serra Bucak, Amedspor'un sezon başından beri talihsizlik yaşadığını söyleyerek saha zemininin durumuna işaret etti.
Ortaya çıkan zemin bozuklukları sebebiyle yaklaşık 3 aya yakın bir süreçtir. Adeta kendi şehrinden, kendi stadından, kendi taraftarından uzak bırakılmış, adeta kendi şehrinden sürgün edilmiş bir Amedspor ile karşı karşıyayız.
Bucak, olumsuzlukların giderilmesi için Spor İl Müdürlüğü'nden söz aldıklarını, 9 Kasım'daki maçın Diyarbakır Stadyumunda oynanacağını söyledi.
Amedspor'a yakışan, Amed'e yakışan, şehrimize yakışan, Diyarbakır'a yakışan odur ki bir an evvel Amedspor bir sonraki maçını, yani 9 Kasım'daki maçını kendi evinde oynayacaktır. Bunun sözünü burada az önce gittiğimiz statta, stadyumda Gençlik Spor İl Müdürlüğü yetkililerince de aldık.